Merhabalar, buketlerde, süslemelerde kullanmak için şu şekilde karanfil yapıyoruz. Bu karanfilimizi yaparken ilk önce şöyle ipimiz, istediğiniz şekilde ip seçebilirsiniz. Sihirli halka yaparak başlıyorum. İlk başlangıçta bu sihirli halkamızın içine 12 tane trabzan yaparak dolduracağım. İkili trabzan yapıyorum. 12. trabzanımızı yaptıktan sonra şu ilk başladığımız ilk trabzanın içinden kaydırma tekniğiyle burayı birleştiriyorum ki burada iz kalmasın. Daha sonrasında 3 zincir çekiyorum. Tekrardan bu her bir trabzanımızın tepesine bir tane ikili, bir tane tekli olacak şekilde dolduruyorum. İkiliyi yaptım. Şimdi bir tane tek trabzan yapıyorum. Tekrardan aynı deliğe iki trabzan yapıyorum. Şimdi şu deliğimizin üstüne bir tane trabzan yapıyorum. Daha sonra yine bu trabzanımızın tepesine aynı yere iki tane yapıyorum. Yani her trabzanın tepesine birine tek, birine çift trabzan yaparak bu sırayı tamamlayacağım. Şimdi ikinci sıramızda tamamladık. Yine ilk trabzanımızda şu şekilde kaydırma tekniğiyle birleştirdik. Bir de bunu biraz gevşek örmemiz gerekiyor ki böyle kıvrılabilsin daha sonrasında. Tekrar üçüncü sıramızda yine 3 zincir çekerek bu sefer her trabzanın tepesine çift trabzan, ikili trabzanlar yaparak bu sırayı tamamlayacağım. Şöyle aynı deliğe iki tane ikili trabzan. Yine hemen yanındakine aynı deliğe tekrar ikili trabzan. Bu şekilde üçüncü sıramızı tamamlayacağız. Şimdi bu üçüncü sıramızı da tamamladık. Sıranın başındaki trabzana yine kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Burada bakın hiç birleşme yerleri belli değil. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Trabzanımızın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. Bu trabzanımızın içinden batıyorum. Buraya kirpik olacak bu. Yine aynı şekilde aynı trabzanımızın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Trabzanımızın içinden bir kirpik yapıyorum. Sırayı bu şekilde her trabzanın tepesine 2 tane şöyle kirpik olacak şekilde ikili trabzan yaparak bu sırayı tamamlayacağım.
Şimdi bu son sıramız. İkili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip trabzanımın içine battım. Sıranın en başındaki zincirden yine kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir tane, iki tane zincir çekip kestim. Daha sonrasında ortaya çıkan model bu. Bunu önce 2'ye, daha sonra 4'e katladığımızda buradan şu kalan iple tutturabilirsiniz. Bu şekilde karanfil oluyor. Böyle farklı renklerde çalıştım. Yine 2'ye sonra 4'e katlıyorsunuz, karanfil oluyor.
Ellerinize sağlık.